Herkese iyi günler dilerim. Ben geçen hafta turşu yaptım. Havuç ve kırmızı pancarla. Almancası Rotebeete. Video çekimi yaptım yaparken fakat yanlışlıkla videoyu silmişim ne yazık ki. Çok üzüldüm ama bir hafta sonra şimdi açacağım, bakalım nasıl benim turşularım oldu. Bu kanavuzları önceden almış olduğumuz salatalık turşusunun kanavuzları, atmadım, sakladım. Ve iki kilo havuç, dört tane de kırmızı pancar soydum. Hepsini ince ince doğradım, içine attım. Ve her birine her birine böyle bir çay bardağı elma sirkesi koydum. Ve her birine iki yemek kaşığı deniz tuzu koydum. Ve bir baş samırsak. Ve birer kaşık şeker her birine. Bakalım şimdi nasıl oldu. Açacağım. İnşallah güzeldir. Çatal alayım. Önce kırmızı pancarı deneyeceğim ama çok güzel rengi olmuş, kıpkırmızı. Bakalım tadı nasıl, mis gibi kokuyor. Hmm. Şimdi de bir tane havuç alayım. Havuçlarım da kırmızı olmuş. Pancar, kırmızı pancar sayesinde. Ama çok lezzetli olmuş gerçekten. Sonunda başardım. Şimdi bunu da tadayım. Hmm. Harika. Tavsiye ederim. Bir daha söyleyeyim. iki kilo havuç soydum, yıkadım. Bölüştürdüm iki kanoza. Sonra kırmızı pancar iki tane buna, iki tane buna koydum. Sonra bir, e, bir bardak bir bardak dolusu elma sirkesi her bir kanoza.
Ve iki yemek kaşığı deniz tuzu sıcak suda erittim. Eridikten sonra içine döktüm. Bir samırsak buna, bir samırsak buna koydum. Sonradan soğuk su ekledim üzerine. Sonra tersine çevirdim. Ama çok güzel olmuş. Çok lezzetli. Suyunu da deneyeyim. Suyu böyle kıpkırmızı olmuş. Harika. Hmm, suyu da içilir. Afiyet olsun bize. Canım çekmişti ve yaptım. Ama yapılış yapılış şeklini kusura bakmayın. İstemeyerek silmişim videoyu. Çok üzüldüm. Tavsiyem size de böyle kanavuzları atmayın. Turşu çok güzel oluyor içinde. Şimdi iki tane kanavuz turşum oldu. Yenmeye hazır. Bir hafta içinde piştiler. Çok güzel oldular. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.